Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler suda çoban çeşmesi. Gönlünü şirinin aşkı sarınca, yol almış hayatın ufuklarınca, o hızla dağları Ferhat yarınca, başlamış akmaya çoban çeşmesi. O zaman başından aşkındı derdi, mermeri oyardı, taşı delerdi. Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi, değdi kaç dudağa çoban çeşmesi. Vefasız Aslı'ya yol gösteren bu, Kerem'in sazına cevap veren bu, kuruyan gözlere yaş gönderen bu, sızmadı toprağa çoban çeşmesi. Leyla gelin oldu, Mecnun mezarda, bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Ateşten kızaran bir gül arar da, gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Ne şair yaş döker, ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Beyhude seslenir, beyhude çağlar. Bir sola bir sağa çoban çeşmesi. Farklı
Aferin.
Çıktı.